Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Volkan Güneş. Bugün sizlere Monster Tulpar T7 v22.2.1 model laptopun oyun testlerini yapacağız. Arkadaşlar, bu videomda diğer videolarımdan farklı olarak sadece iki tane oyun test edeceğim ve sonrasında yarın bir iki tane daha oyun test edip bu şekilde ilerleyeceğim. Ama bu sefer videoları sadece bırakıp size bırakmayacağım yorumları. Kendim de yorumlayacağım. Ne gibi eksileri var, artıları var, bunlardan bahsedeceğim. İşlemci sıcaklıkları olsun, ekran kart sıcaklıkları olsun, kullanım derecelerini olsun, hepsine bahsedeceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk oyunumuz Apex Legends'ın ve en yüksek ayarlarda oynadım ilk başta ve kendi yorumlarımdan size bahsedeyim. Ekran kartı sıcaklığımız olarak 74-75 derece arası bir stabillik var ki bence bu konuda çok başarılı ve ekran kartı kullanımımız en önemli kısmı ise %97-%98 kısmında kalmış ki zaten daha ne yapsın ekran kartımız, bu konuda çok başarılı. FPS değerlerimize bakacak olursak ortalamamızı almamız gerekirse 145 FPS ortalama almışız ki bence çok başarılı. Biraz sonrasında medium ayarlara, high ile medium arasında bir ayarı alacağım ve bakalım orada ne kadar FPS verecek. Evet arkadaşlar, şimdi ise geldik high medium arasında olan grafik ayarımıza ve bu grafik ayarında şöyle bir şey fark ettim. Ekran kartı kullanımımız %90 ile 95 arasında değişkenlik gösteriyor. Ama tek farkı en yüksek ayarla bu ayar arasındaki farkı FPS'imizi 165 FPS'de artık full'e getirmiş oldu. Çünkü ekranımız 165 Hz ve bu oyunda en fazla FPS ekran frame rate'imizle eşit dereceye koyulabiliyor. O şeyi kaldıramıyoruz, sınırı kaldıramıyoruz ve ondan dolayı 165 FPS'e sınırladı ama tabii ki de bu en iyi FPS oranımız. Evet, şimdi ise low ayarları aldım. Arkadaşlar gene 165 FPS tabii ki de. Fakat şöyle bir şey var ki ekran kullanımımız çok daha azaldı. Bu konudan çok daha başarılı ve ekran kartını hiç yormuyor. Evet arkadaşlar, şimdi ise F1 2020 oyunundayız ve tekrardan ben size ultra ayarların, high ayarların ve medium ayarların ne gibi özellikleri olduğunu, kaç FPS aldığından bahsedeceğim. İlk olarak ben ultra ayarından başlamak istiyorum. Ultra ayarda %85 ile 98 arası değişen sürekli olarak bir ekran kartı kullanımımız var. Fakat FPS değerlerimize genel olarak bakacaksak o da aynı şekilde 125 ile 155-160 FPS arasında değişkenlik gösteriyor. Fakat ortalamasını alırsak 135-140 FPS arasında değişiyor diyebilirim. Sıcaklık olarak gene ekran kartımız gayet soğuk, 73 derece ile 75 derece arasında bir değişkenlik gösteriyor ki bence bu da laptoplarda oyun için gayet ideal bir sıcaklık. İsterseniz hemen diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ise high ayarlarda oynuyorum ve high ayarlardaki farklılık ise şunu söyleyebilirim ki ekran kartımız çok çok daha soğuk. 66 derece ile başlayan bir ekran kartı sıcaklığımız 71 dereceye kadar çıktı. Fakat 71 derecede durdu ki bence bu da gayet iyi bir derece. Öbüründe 73 ile 77 arasında takılırken bunda ise 66 ile 71 arasında takıldı. FPS'te ise 160 ile 210 arası değişkenlik gösterdi. Fakat ortalamasını alırsak 185 FPS gibi bir oran görebiliriz ki bence çok güzel bir artış yakalamış. İsterseniz hemen medium ayarlara geçelim. Arkadaşlar, şimdi ise medium ayarındayız ve ekran kartı sıcaklığı olarak şunu fark ettim. 60 dereceden başlayıp 69 dereceye kadar çıkan bir ekran kartı sıcaklığı oranımız var. Ama bunun nedeni de tabii ki de ekran kartı kullanımımızın azaldığından kaynaklanıyor. FPS değerlerimize bakacak olursak ne kadar grafik ayarımız düşerse o kadar da işte FPS'imiz artıyor normal olarak. Ve şu an FPS ortalamamızı 205 FPS gibi görebiliyoruz. FPS skalamız birazcık büyük. İşte 170 de görüyor, 220 de görüyor. Fakat ortalamasını alınca 205 FPS görüyoruz. Ki zaten ekranımız 165 Hz, daha fazlasını hissedemiyoruz. Fakat yine de size göstermek istedim.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Evet arkadaşlar, bugün size iki tane oyun benchmark testini ve kendi yorumlarımdan bahsettim. Aynı şekilde yarın da iki farklı oyunu test edeceğim ve gene aynı şekilde yorumlayacağım. Şimdi videoyu kapatacağım fakat videoyu kapatmadan önce küçük bir konuşma yapacağım. Sonrasında videoyu kapatıyorum. Bu videomuzun sponsoru Monster Notebook. Bu videoyu editlerken Monster Tulpar T7 v22.2.1 model laptopunu kullandım. Bu laptopta gözümüze en çok çarpan ve dikkat ettiğimiz şey işlemcisi. İşlemcisi i7 11800H işlemci ve arkadaşlar cidden en önde gelen işlemcilerden ve en kaliteli işlemcilerinden birisi. İkinci olarak ve benim en sevdiğim, oyuncuların da en sevdiği özelliklerinden birisi olan RTX 3060 Max-P ekran kartı. Her oyunda çok yüksek FPS almamızı sağlıyor ve asla FPS drop yemememizi sağlıyor. Arkadaşlar, bir oyuncu olarak da dikkat ettiğimiz özelliklerinden birisi ekran boyutu ve çözünürlüğü. Ekran boyutu olarak 17.3 inç kocaman bir ekranımız var ve QHD 2560'a 1440 çözünürlükte bir ekran sunuyor ve aynı zamanda 144 Hz değil 165 Hz ekranımız var. Bu da oyuncular için çok önemli bir detay. LED ekran değil, IPS mat ekran. Bu da sizin çok hoşunuza gidecektir. RAM olarak da 16 GB standart RAM'imiz de geliyor 2x8 olarak. Bu da çok başarılı ve aynı zamanda depolama olarak da 1 TB SSD ile geliyor ki oyuncular için çok fazla yere ihtiyacımız oluyor. Bu konudan da çok başarılı. Monster Notebook bildiğiniz üzere oyuncular, içerik üreticileri, tasarımcılar ve genel olarak mobil olmak isteyen ve güçlü bilgisayar ihtiyacı olanlar için güçlü performans bilgisayarları ve aksesuarları üretiyor. Monster Notebook kullanıcıları ürünlerini senede 2 defa Monster Notebook teknik servislerine götürerek veya ücretsiz kargo ile göndererek ömür boyu bakım garantisi kapsamında bakım hizmetinden ücretsiz olarak yararlanabiliyor. Her 6 ayda bir cihaz içi temizliği, termal macun değişimi gibi işlemlerini gerçekleştiren kullanıcılar ürünlerin ilk günkü verimlilikle çalışmasını sağlıyor. Aşağıda bulunan linke tıklayarak ömür boyu bakım garantili Monster Notebook'ları inceleyebilir, satın alabilirsiniz. Monster Notebook, oyun bilgisayarı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.